24 Ocak 2025. Bugün de Çubuklu Silolardayım. Burası Beykoz'da, Boğaz'ın kenarında bir yer. Silolar Boğaz'a sıfır durumda. Bu feribot da karşıda İstinye'ye geçiyor. Siloların olduğu bu bölge 1800'lü yılların sonunda İstanbul'un enerji ihtiyacını karşılamak için sanayi firmaları için tahsis edilmiş. 1930'lu yıllarda da bu silolar yapılmış. Bu petrol firmaları bunları hep depolamak için kullanmışlar. Daha sonra önemini yitirince de burası bir metal yığını olarak bekliyordu. Sahil yolundan geçerken bunlar çok net şekilde görülüyorlardı ama hiç bu kadar yakınlarına gelmemiştim. 2024 yılında İstanbul Belediyesi bunları revize etti. Bakalım içlerinde neler var. Sanırım burada uygulama soruyorlar. Buraya İstanbul Senin uygulamasıyla ücretsiz olarak girilebiliyor. Şöyle bir broşür de aldım girerken. Bunda hangi siloda hangi sergi var onu gösteriyor. T3'ten T7'ye kadar sergiler var.
Ne yapacaksın işte?
Allah Allah, fotoğrafa baksana videoya.
Çok güzel fotoğraflar.
Burası T3 silosu. Zamanla göz karanlığa alışmaya başlıyor.
Çıkıp girdikçe renk değiştiriyor yerdeki ışık. Burası rezonans diye geçiyor. Kapıyı açık bırakınca tabii birazcık da olsa ışık var içeride. Tavan da şöyle. Şimdi de T4 silosuna girdim. Burayı böyle bir amfi yapmışlar. Rahatlama videolarından şiirler. Sesi veren de şu. Biraz önce girdiğim T4 silosuydu. T4'ün hemen yanında T5 var. Şimdi oraya giriyorum. Gözlerim bozuldu zannettim ama bayağı bir sis var burada. Yani ekranlar sisin içinde görünüyor. Renkler değişti. Şimdi sırada T6 var.
Aa, burası bayağı etkileyiciymiş. Burada serginin hikayesi de var. 6'dan da çıktım. Şimdi 7 numaralı ve son siloya giriyorum. Bu siloda tırmanma imkanı da var. Şu anda yukarı doğru çıkıyorum. Feneri açmak zorunda kaldım telefondan. Sonu burası. Bitiyor burada.
Sergilerin olduğu silolar bitti. Bu T7'nin arkasından dış bir merdivenle üstüne de çıkılabiliyor. Şimdi oraya çıkalım bakalım. Evet, merdivenler bitti. T7 silosunun üstü. Burada 9, 10 gidiyor buradaki silo numaraları. Buradaki siloları tepeden birbirlerine bağlamışlar. Şimdi ben buradan geçip daha alçak olan bir silo var, oraya gidiyorum. Ya çok güzel bir düşünce. Boğaz'ı da net bir şekilde görebiliyorsun hem de yukarıdan. İstinye'ye giden feribot kalktı. Karşıda Maslak'taki binaları da görüyoruz. Burada otopark sorun olur mu diye düşünmüştüm ama şu karşıda görünen alana park ettim. Burada ama saatlik bir ücretlendirme yok. Tam gün için para alıyorlar. O da 150 lira. Yani burada bir saat bile kalsan 150 lirayı veriyorsun. Artık siloların üstünden inmek için merdivenlere gidiyorum. Çünkü hava serin. Biraz daha durursak bu boğaz beni bayağı bir çarpacak.
Burası tam bilgisayar oyunu gibi. Bir de şu açıdan çekiyorum. 5, 6, 7, 8 hepsi görünüyor. 3, 2 ve 1. Silo alanının bittiği yer. Hemen yanında Boğaz, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, balık avlayanlar. Karşıdan bir tane tanker geliyor. Gelip Boğaz havası almak için oldukça güzel bir yer. Son zamanlarda merak edilen yerlerden birine geldim. Umarım video size biraz da olsa fikir vermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.